Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mufaros. Bugün arkadaşım Vardros'la şey yapacağız. Ne yapacaktık?
Wild West.
Wild West oynayacağız. Başlayalım o zaman.
İşte bronz şehire gel hemen.
Arkadaşlar Red Dead Redemption'a çok benzeyen bir oyun. Sıfırlayacağım çünkü ben arkadaşımla ayrı bir yerdeyim. Bronz şehre bir gidelim. Oğlum niye kasmaya başladı lan?
Yağmur yağıyor. Yağmur kapayabilirsin ayarlarını.
Ayarlardan dediğin hangi ayarlardan? Neye basacağım?
Ya chat'in orada şey var ya. Dostça falan yazıyor onun solu.
Hı. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda bir çöküş.
Oradan her şeyi düşür ya. Zaten pek fark etmiyor da.
Yok lan tamam. Neredesin oğlum hadi.
Şey değil mi?
Atını aldın mı? İkisini de çağırayım mı?
At almadım. Bir dakika.
Aa sadece bir tane çağıralım.
Seni çağıramıyorsun.
Tamam abi bana bu atım yeter. Arkadaşlar normalde bir tane katırım vardı da.
Neredesin? Ah, gördüm seni.
Efendim?
Gel madene gidelim, kasılalım madende. Kazman var mı?
Var. Hayır abi.
Kazma diyorum, balta değil bak.
Kazma tamam.
Sil. Şuradan girelim direkt. Bak dikkat et, ölebiliriz.
Niye?
Ne bileyim, belli olmaz. İçeride bir pusuyordur musuyordur. Benim tabii tüfeğim müfeğim var da.
Ben niye çıplağım lan?
Onun üstün giyili gerizekalı.
Ben de çıplak olarak görünüyorum şu anda.
Gel in. İnsene. Gel takip et. <laughs>
<laughs> Abi çat diye düştüm bir de ya.
Abi kazmanı al, şunları kıracağım.
Neyleri?
Bunları kazmanla.
Başka yer yok muydu? Sen oraya alsan. Cevher kalmamış. Aha burada.
Abi sen oraya kaz, ben aşağı şuradan devam.
Abi ben... Arkadaşlar benim hızımda bir sorun yok. Oyunun hızı çok yavaş. Şu anda basılı tutuyor beni.
Mücevheri kırdıktan sonra gönlümün köşesinde.
Daha iyi kazmalar da alırız yakında da ağaç daha fazla kazandırıyor diye hatırlıyorum.
Ağaç keseriz oğlum, balta var.
Tamam. Baltaya para biriktirelim işte. Orada da avlanırız.
Bende var ki. Balta bende var.
Ayı mayı vurabiliyorsun oyunda.
Balta bende var. Bu şeyleri ne yapacağız?
Bunları satacağız ya. Bunlar satılıyor.
Ne zaman?
Ben şehirde satabiliyorum. Ben göstereceğim sana. Sen toplayabildiğin kadar topla.
Oğlum hiç cevher kalmamış ki. Oo, bana verdi kötüyü.
Oğlum bunu salsana bana.
Bakır lan bir de bu.
Bu ne lan? Tier 7 kazma lazım. Kazaman onu. Kazmamız çok güçsüz. Gel. Gel.
Nerede olduğunu göremiyorum ki.
Sınırı.
Oğlum ışık yok, ışık.
Oğlum neredesin? Ha? Gel. Yapıştır orada.
Görmüyorum ki. Sağ falan yapıştırmayayım da şimdi.
Oğlum bak benim kazdığım kazma git başka kaz.
Pardon. <laughs> Sana vuruyor. Aa, suya düştüm. Lan kalkamıyorum. Aa. Oğlum ben kaldım burada.
Bak Almanya.
Çıkamadım.
Çıkan.
Ya kardeşim.
Yalnız şunu da söyleyeyim. V tuşuna basarak FPS'e geçebiliyorsun. FPS görüşe.
Oo, böyle daha iyiymiş lan. Sonra alttan sonra satak ama.
Burayı iyi bir toplayalım, ondan sonra satmaya gideriz.
Ya abartma oğlum.
Böyle iyi bir para gelir.
Oğlum böyle bütün video burada geçmesin.
Oğlum buraları hızlandırırız. Buralar 2x.
Duydun mu?
Duydum.
Buraları 2x yaparız ya.
Kanepenin köşesinde. Tamam abi yeter ya. Ben sıkıldım ama.
Tamam tamam. Topla.
Hadi gidelim. Allah'ım ya.
Dur bekle, az kaldı benim.
Bir suikastçı beni avlıyormuş. Kim o suikastçı?
Ne?
Beni bir suikastçı arıyormuş. Avlıyormuş.
Sırlı koş. Koş koş.
Niye? Silahım elimde olsun da.
Ben önden giderim.
Tamam. Şu atı çıkarayım. Lan benim at gidiyor.
Sıkma sıkma. Sıkma.
Sıkmam oğlum zaten.
Kaç.
Öldüm. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum kaç dedim ama sana.
Neye kaç dedin abim ya?
Oğlum kaç dedim ya.
Lan ben orada atı çıkarmaya çalışıyorum. Sen kaçma demedin ki.
Lan sırlı kaç dedim. Videoda izlersin.
Allah Allah. Şu galiba benim bak. Şu at benim galiba.
Şimdi üstündeki eşyaları satayım da kaç para gelecek bir bakayım. 710 para. Neredesin? Seni vuran nasıl biriydi? Dur dur arkandayım arkandayım. Seni vuran nasıl biriydi? Vurayım. Oğlum arkandayım lan bir dur.
Ne bileyim oğlum.
Bak kaç dediğimde kaç.
Gel oğlum. Buradan gelsene.
Dönemedim ki arkadaş bir.
Aşağıdalar bak. Gelsene oğlum.
Hangi tiple moda geçiyorduk?
V tuşu. Sırrı nereye gittin lan?
Boş ver.
Ya ben aşağıda kasılıyorum.
Ha 7 artı 20. Ben geldiğim yere geri çıktım arkadaş, ben anlamadım. Abi anlamadım ya.
Seni vuranı vurmaya gidiyorum nerede? Herhalde suikastçı oydu. Sana ne geldi? Ekrana değişik bir şey mi geldi?
Ha yazı yazdı ya. Seni bir suikastçı avlıyor diye.
Vurduk da.
Hı?
Vurduk da.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Biz diğer videoda daha çok kasılıp gelelim. Çünkü böyle bu ne? Değişik bir şey buldum arkadaşlar. Oğlum cevher gibi bir şey buldum.
Allah Allah. Ne? İsmi ne?
Dur bir dakika bakacağım. Bir dakika. Şu kaya bitsin ondan sonra bakacağım. Şu kaya bitsin ve ona bakalım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Tamam.
Tamam.
Şuradan bir bak. Kanka az önce aldım ama.
Söyle.
Az önce aldım ama. Heh. Uncut Ahmet HS'yi.
Oğlum benim kulaklığın şarjı bitti lan, az geliyor sesin.
Uncut Ahmet HYST.
Abo çok para eder lan o, hemen al hemen al.
Tamam hemen geliyorum. Geliyorum da. Ben neredeyim ya? Heh.
Bayağı para eder lan o.
Hay ağzına tüküreyim ya.
Bayağı para ediyor hem. Ha bir de sana şey diyeyim. Koşarken CTRL'ye basarsın değişik bir şey oluyor.
Yuvarlanıyor.
Aynen. Belki işine yarar. Mermi falan dojlarsın. Sen madendesin değil mi? Ölmedin.
Ben gelmeye çalışıyorum şu anda.
Direkt şehire koş hemen. Şehirde buluşalım satalım.
Hemen geldim. At aldığımız yerdeyim.
Tamam. Ben hala madendeyim.
Kanka sıkıyorlar.
Silah milah alma eline yoksa vurabiliyorlar seni.
Şu anda vuramıyorlar mı?
Yok, elinde silah yokken vuramazlar.
Ah yine düştüm ya. Nereye satıyoruz ben anlamadım ki.
Anlamadım.
Bankaya mı satıyoruz?
He, satmıyorsun ya. Silahçıya satabilirsin bak.
Silahçıya.
Aynen.
Sen az önce silahçıya mı sattın?
He, silahçıya sattım.
Savaşıyorlar burada.
Bir silahçıya sattı bir de şeye satıyor. Bir tane daha yer vardı değil mi? Onun ismini hatırlamıyorum. Bu da şehir.
Oğlum şu anda şu elimdeki eşyalarla ölürsem. Kanka at öldü. Lan silahları?
Ne oldu?
Silahlar gitmiş.
Ben silahlar.
Bir dakika ya belki şey dedi.
Ruby çıkardım.
Hah.
Ruby çıkardım Ruby.
Silahçı. Ruby ne?
Çok pahalı bir maden. Oğlum Ruby 180'den satılıyor.
Kanka buraya nasıl satıyoruz ya?
Oğlum F'ye basılı tut.
320 dolar etti.
Ama fazla kasılmadın mı?
Yo. Kasıldım bayağı. O cevheri mevheri buldum.
Fazla kasılsaydın iyi paraydı. Oğlum bir daha Ruby çıkardım. <laughs>
Tamam birini bana ver de ben satayım.
Eşya bırakamıyorum.
Ananı. Evet arkadaşlar bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Hepinize hayırlı günler.